Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bir adet panel van Kangoo göstereceğim. 2006-2007 kasası. 464 binde. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, bize destek için videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz içerikleri sizlerle daha fazla paylaşmayı istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok mesaj alıyorum. Abi usta yok, şöyle çözemedim, böyle çözemedim. En azından %20-25 kanal takip eden arkadaşlarımın da biraz kendince bazı şeyleri görmesini istiyorum. İroni başlıklar atıyorum, bazen bunlarla alakalı yorumlar alıyorum ama bu ironi başlıklar, videolar daha çok izleniyor. Ve orada görmenizi istediğim şeyler arkadaşlar aslında görmenizi sağlıyorum. Daha fazla izlendiği için en azından diyorum ki cebinizde biraz para kalsın. Görmüş olduğunuz aracın şikayeti, direksiyon şu şekilde sallanıyor şikayeti ama bu dün vardı, bugün yok. <coughs> Bunun üzerine de araç sürekli uzun yola gittiği için ve şirket aracı olduğu için hem uzun yol hem bu tarz stabilize yollarda kullanıldığı için arkadaşlar abimiz dedi ki bu aracı bir alt takımına bir kontrol et. Ne zamandır geleceğim sana. Biz de şimdi rotil boşlukları, tablalar, işte rot kolu, rot başıdır falan bunların hepsini kontrol edeceğiz. Tabi bunları kontrol etmeden önce abimizi bıraktım, geri dönüyordum. Bir akis sesimiz var. Bu akis sesini en azından sizlerle paylaşayım dedim. Çok fazla akis sesi geliyor çünkü araçtan. Bakın tam sola çevirdiğimde aracın akis körüğü yırtılmış arkadaşlar. Abimiz de aracı bu şekilde kullandığı için akis de bozulmuş. Şimdi bu tarz direksiyon titremelerini akis takıldığı için de yapabilir. Çünkü akis milinin döndüğü lalelerin arası sıkıştığı zaman bu tarz sıkıntıyı alırsınız. Yani direksiyonu böyle çevirirsiniz orada kalır, bu tarafa çevirirsiniz orada kalır. Tekrar toparlamaz. Yani akis direksiyon kutusuna müdahale edip onu tutabilir. Bu yüzden bunu da sizinle paylaşayım dedim. Bakın. Dağıldığı zaman da, kafası koptuğu zaman da yolda kalırsınız arkadaşlar bu araçla. En azından sesi duymanız için sizlere gösterdim. Şimdi atölyeye doğru geçelim. Aracın altını kaldıralım. Biraz da sizlerden neyden kaynaklanabilir, ne olabilir bunu paylaşayım. Arkadaşlar yakalayabilirsem size rotil boşluğu da göstereceğim. Amortisör gibi duruyor ama bakın şimdi. Şöyle ilerlediğim zaman, şuraya girdiğim zaman sese bakın. Kütür kütür. Rotil boşluğu var bunun, yüksek ihtimalle sağ alt rotili aşırı derecede boş. Onun çıkma ihtimali çok yüksek. Yer değiştiriyor da olabilir. Bu yüzden yer değiştirdiği için şu direksiyon bu tarz. Şu anda bile ses var.
Tabii alt sağ rotili daha fazla bak kontrol etmemiz gerekiyor. Bakalım kaldıralım da neler çıkacak önümüze. KANGO'nun alt takımını kontrol ederken şöyle bir şeye denk geldim arkadaşlar. Paylaşayım sizinle de bakın. Bura böyle oynuyor. Bayağı oynuyor. Ama şöyle geçelim. Burayı salladığımızda hiçbir sıkıntı yok. Küp gibi duruyor. Yüksek ihtimalle buranın amortisör üst takozu iç taraftan patladı. Ve bizim bütün tezimizi patlatmış oldu bu şekilde. Yani rotildi, motildi, rot başıydı. Bu tarz tezlerimizi patlatmış oldu. Çünkü ben bunu salladığımda bile, yani lastiği bu şekilde salladığımda bile bu malzeme bu şekilde oynaması sakıncalı. Önce bunu bir giderelim hep beraber. Amortisörü bir yerinden alalım. Sonra bakacağız teker teker. En azından bir paylaşalım sizinle. Burayı onaralım. Bakalım alt tarafta başka herhangi bir boşluk veya değişime gerek duyan bir şey var mı? Bunu da sizlerle paylaşalım. Ben de merak ediyorum takoz nasıl patlamış. Sökelim, kontrol edelim. Şimdi bu görmüş olduğunuz aks kafası uzun süre yağsız çalıştığı için bu gitmiş. Bunu artık kafa olarak mı değiştiririm? Bak kelepçe burada duruyor. Kupkuru. Çatır çutur sesi yapan bu. Bu görmüş olduğunuz amortisör bu üst takozu lambur lumbur oynuyor. Şimdi rotilin tezini çürüttük ama burada şöyle bir şey var. Bu neden oldu onu araştıracağım. Onu da sizinle paylaşacağım ama en azından ne olduğunu göstereyim. Bakın şimdi. Taşıyıcıyı oynatıyorum. Rotil oynamıyor. Bak. Rotil sağlam. Ama taşıyıcı rotili sıkmamış. Şu içeriği göstereyim size, bak şimdi. Şuraya odaklayın. Normalde bunu sıkıp taşıyıcıyla birlikte dönmesi lazım. Bu burada bomboş dönüyor. Haliyle bunu yukarı aşağı oynattığımız zaman da arada boşluk oluşuyor bak. Bu niye böyle oldu? Onu bilmiyoruz tabii ki. Rotil yeni gibi duruyor. Sıksak kurtarır mı onu da bilmiyorum. Artık vida mı gevşedi de böyle oldu. Ama bu ister istemez şu boşluğu yapıyor. Bakın şu anda mesela boşluk var burada, tamam mı? Hem üst katta boşluk var, hem alt katta boşluk var. Bu da direksiyona vuruyor. Taşıyıcıda herhangi bir çatlaklık yok. Tel fırçayla temizledik. Hani gevşemesine neden olabilecek hiçbir şey yok.
Keza rotilde sağlam yani, boşluk yok. Şimdi yapacağımız işlem buna yeni bir cıvata bulup, yeni bir somon bulup bu iki arkadaşı birleştirip arasındaki boşluğun gidip gitmediğini kontrol etmek. Bu eğer fazla çalıştıysa şunun içerisinde aşırı bir aşınma olmuştur. Ama şu aradaki payı gördükten sonra diyorum ki bu aşıntı %90 kapanır. Yani evet. Yeni iki tane, bir pullu somon bir de pullu cıvatayla sıktım ve rutin arasındaki boşluk gitti. Şu anda hiçbir şekilde oynama yok. Güzel. Ve motor takozunu kontrol edecektik. Motor takozunu sizinle paylaşayım. Hop, şöyle yukarıdan bakalım. Motor takozu sanki oynuyor gibi. Yok, sağlam ya. Ama araba motor takozu yandırıyor. Şimdi şu tornavidayı, hemen şu tornavidamızı alalım. Şöyle bir kontrol edelim. Şöyle bir de yan kontrol edelim. Şurada bir ses geliyor. Evet, bu yukarıdaki motor takozunun yüksek. Şimdi bu sesin nereden geldiğini birçoğunuz merak ediyorsunuz. Şu an buralar gevşek değil, tamam. Adamın şikayeti, aracı gaz verdiğimde aşırı derecede böyle akış titremesi var tarzındaydı. Buradan şu görmüş olduğunuz vidanın alt tarafta bağlantısı var, tamam. Şimdi ben bunu salladığımda vida inanılmaz derecede buraya vuruyor bir şey. Tamam, bunu da sizinle birlikte buldum zaten. Kulak vidalarına baktığımda kulak vidalarının hepsi sağlam. Sıkıntı burada. Bu gevşemiş. Yani bu yüzden çıkın cıgır yapıyor. Sebebini de sizinle şöyle paylaşacağım. Şu kamerayı şuraya bir sabitleyebilirsem. Bakın şimdi. Bunun altında pul var. Sökeyim de en azından yerinde kontrol edeyim. Evet, Kerem Usta bir şeyi yapamayınca, yapamayınca derken yani üstünde olmayınca Malı söktü. Bu kadar vida çıkıyor. Siz belki bunu 10 dakika <laughs> izleyeceksiniz ama burada dünya sökülüyor. Şu alttaki fiberli somonu bir türlü sıkamadım. Üstten tabancayla vursam da olmadı. Şimdi bu gevşek, tamam, böyle göndersen de bu sefer vura vura burayı çatlatır, kırar. Bu alüminyum çünkü. Boşluk yapıyor burada sonuç olarak her kalkışta. Çatlatır, kırarsa motor düşer arkadaşlar. Bu böyle olmazdı. O yüzden burayı kazıdım. Birçok arkadaşımız diyecektir ya abi üstünde sıkabilirsin ama olmadı. Söktüm yani, yapacak bir şey yok. Evet. Malzemeyi sıktık. Şimdi yerine takalım. Bunun için bu kadar yer söktüm ya. Vay arkadaş ya. Bir de diyorlar ki bu meslek kolay. Nasıl kolay? Nasıl kolay? Şunu bir takayım arkadaşlar. Ondan sonra alt taraftan yine aynı şekilde motoru ilk nasıl oynattıysak aynı şekilde bir oynatalım. Sesimiz soluğumuz Allah'ın izniyle yüksek ihtimalle gitti. Normalde yaptığım bir işlem değil. Tek tarafta amortisör değişmem ama söktüğüm zaman ne yazık ki patlak çıkınca dayanamıyorum. Diğer tarafı söküp değiştirmedim. Bununla alakalı müşterimizin bilgisi var. Bir aks kafası değiştim. Komple aksı değişmedim. Kafa çıkıyormuş. Bazen bu kafalar bazı araçlarda değişmiyor. Bu yüzden komple aks almam gerekiyor. Bu kısmı hallettik. Öncekiyle şimdiki arasında dağlar kadar fark var. Lastiği takmasam da oynamıyor bakın. Üst amortisör takozuyla amortisör bilyasını da değiştirdim. Daha rahat olur. Buradaki ses soluk gitti. Şimdi teste çıkacağız. Teste çıkmadan önce sizinle birlikte alt taraftan şöyle bir sallamıştık burayı. Ses geliyordu. Bu ses de ortadan kalktı. Çünkü sıktık kulağımızı. Bakın şurada bir Sunfix var. Sunfix bu yeşil. Mustafa abi diyor ki aracın sahibi. Bunu diyor birine emanet verdim diyor. Ondan sonra bu Sunfix oldu diyor. Şunu bir bezle sileyim. Bu adamın arabasını kim çarptı da burayı Sunfix dedi. Bakın. Benim daha önceki videolarımı da izlemiş. Ben çünkü gösteriyorum, çekiyorum. Senin öteki videoları da inceledim diyor. Böyle bir şey yoktu diyor. Bu sonradan oldu diyor. <laughs> Sunfixlemişler burayı. Bunu arıyoruz. Bu arabayı kim vurdu? Şimdi arkadaşlar şurada Grand Keçe hala hazırda kaçırıyor. Bunu biliyorlar zaten ama şu an araba lazım olduğu için, aciliyeti olduğu için biz sadece alt takımda önemli olan yerleri onardık ve şanzıman düşmemesi için de kulağı onardık. Şimdi lastiği takacağım. Hep birlikte yola çıkacağız. Bir sağ sol yapacağız. Akü sesimiz kesmiş mi? Burada kütürtü patırtı vardı. Bunlar gitmiş mi? Bunları test edip aracı Allah'ın izniyle teslim edeceğiz. Burcu'da da baktım. Burç sağ sola oynamıyor. Normalde şurası dışarıdaymış gibi geldi bana ama herhangi bir problem yok biliyorsunuz. Ben problem olmayan şeyi değiştirme taraftarı hiçbir zaman değilim arkadaşlar. Takalım lastiği, test edelim aracımızı. Evet dostlar, Kango'nun videosunu böyle tam bitireceğim. Dükkandan çıkarken rahat durur mu sol taraftaki akis sağ değiştirmişken? Ya baktım çatır çutur çatır çutur soldan da ses geliyor. Onu da değiştirdik.
Evet, şu an stabilizeden geçerken herhangi bir ses soluk yok. Şu camımı kapatayım. Fır döndüyle. Allah. Camlar otomatik olaymış iyiymiş. Bir klimamız eksik işte. Bir camlar otomatik. 2007 model Kangomuz. Şimdi şuradan karşıya geçeceğim ve orada U şeklinde, özür dilerim, O şeklinde döneceğim. Ve akiste ses soluk var mı bunu sizlerle paylaşacağız. Hep birlikte. Şuradan çıkalım. Bana göre var ya bu arabalar tam böyle eğitim arabaları. Yani Clio'lar, Kango'lar böyle kendini bu meslekte amatör olarak başlayacak olanların kendini yetiştirebileceği arabalar. Çok fazla gıldırgıcığı yok, fazla malzemesi yok. Pompanın üstünde ne bileyim turbo basınç müşürleri vesaire bu tarz bir şeyler yok. Değişken geometri turbo yok. Kendi basıncıyla çalışan turbo. Yani bildiğin traktör motorunun gelişmişi. Alt takım vesairesi gayet güzel. Rahat toplanabiliyor. Parçası uygun. Güzel bir ticari araç. Ve dediğim gibi hani söküp takması çok çok basit. Şimdi şurada bir yuvarlak çizelim. Şöyle geçelim şuraları. Tam yuvarlak çizelim. İki katlı otobüs gördünüz mü uzun zamandan beri? Samsun'da sadece bu şey olarak kullanılıyor. Servis minibüsü, servis otobüsü olarak kullanılıyor. Şimdi bakın şurası geniş bir alan. Tamam, burada bire takıyoruz. Tam solu yapıyoruz. Önceden çatır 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 gelen ses şu anda yok. Hiçbir şekilde ses gelmiyor Allah'a şükür. Şimdi bunun bir de tam tersini yapalım. Buradan bir güzel bir döneyim önce bir. Tam tersi yapalım. Hemen şöyle bir dönelim. Hop. Çatır çatır sesimiz de yok. Allah şükürler olsun, akisleri sadece aks kafasıyla kurtardık. Demek oluyor ki Kango'larda sadece aks kafası değiştirebiliyoruz. Komple aksa girmeye gerek yok arkadaşlar. Umarım faydalı video olmuştur. Umarım sizlere bir şeyler katabilmişimdir, gösterebilmişimdir. En azından kendi aracınızda bir şeyleri varsa bile, kırsal kesimdeyseniz bile söküp yapabilirsiniz bu videolarla birlikte. Bu videoların devamı için kanala abone olmayı, bize destek için de güzel görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.